Ya. Evet be. Hadi bakalım hakkında hayırlısı Ömer Eren.
Ömer hoş geldin oğlum.
Hoş buldum. Geç kalmadım değil mi?
Yok hayır, gel gel. Evet, misafirimiz de geldi.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ömer. Hadi bir an önce geçelim masaya da bitsin bu işkence.
Bence de.
Oturup biraz sohbet etseydik burada.
Gerek var mı Yasmin? Lütfen rica ediyorum, buyurun sofraya.
Tamam. Geçeriz, otururuz, yemek yeriz tabii. Ama önce gel sana hediyeni göstereyim, ne dersin?
Hediye mi? Aa, benim bile haberim yok. Ne aldın?
Gelin göstereyim. Bakalım beğenecek misin? Gel.
Hadi hadi gel. Gel Ömer.
Ne almış haberin var mı?
Bilmiyorum, hediyeden falan haberim yok benim.
Bak bu çocuk elimde kalacak. Elimde kalacak, haberin olsun.
Sarp sakin ol.
Gelin. İşte bu.
Şaka yapıyorsunuz herhalde. Bu benim mi?
Şaka yapmıyorum, evet.
Çok güzel bir hediye ama ben bunu kabul edemem. Bu çok büyük bir hediye.
Oğlum ben senin baban değil miyim? Bundan sonra büyük hediye almaya alışacaksın.
Nasıl ya? Nasıl olur bu? Ben istiyordum bu motoru.
Öylesiniz de alışık değilim tabii.
E tamam canım, alışırsın sen de. Ne olacak ya? Bak Sarp'la Yasmin alıştılar. Sen de alışırsın.
Ömer, ehliyetin var mı?
Süsen doğum günü hediyesi diye beni ehliyet kursuna yazdırdı da yakında olacak yani.
Ha! Benim de tam işte orada aklıma geldi biliyor musun? Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime, ben bayıldım buna ya.
Ben artık bu rezalete daha fazla dayanamayacağım.
Bu yaptığını asla affetmeyeceğim baba. Duydun mu? Asla.
Neden oğlum, ne oldu ki?
Ben istiyordum bu motoru. Bana alacaktın yani.
Ben öyle bir şey neden duymadım bilmiyorum.
Ya biz öyle zannettik sen öyle sorunca geçen gün.
Yani oğlum senin araban var sonuç olarak. Motorun da olmayıversin.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Ya çok istiyorsa ona vereyim. Hani benim için problem değil.
Hayır hayır. Kardeşin sadece şımarıklık yapıyor. Tamam hadi o zaman tadımız tuzumuz kaçmadan şu yemeğimizi yiyelim. Sen ehliyetini alana kadar bu motosiklet burada dursun. Güvenli bir şekilde. Ondan sonra alıp binersin, tamam mı?
Çok sağ ol.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.